Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Adile Sultan Kasrı'na geldik. Hababam Sınıfı Müzesi'ni gezeceğiz. Sonrasında kafeteryaya geçeceğiz. Başlayalım.
Şu şekilde bahçeli kısımda oturma yerleri var.
Atmosferi bayağı güzel ama değil mi?
Evet, sevdim. Hoş bir atmosferi var.
Çok güzel.
Çok merak ediyorum içeriği.
Mahmut Hoca'nın merdivenleri.
Maçtan ne haber?
Hiç sorma Mahmut Hoca. Yenildik.
Ya, vah vah.
Bak şu ileride.
Evet. Bu o değil mi okulun çekildiği yer?
Evet.
Burada ceza yiyorlardı. Acaba kaç... Acaba kaçmaya çalıştıkları yer neresi? Giriş kısmı şöyle tatlı bir yer. Şöyle şuradan içeri giriyoruz. Bahçesi şu şekilde. Evet, bugün yirmi dokuz Ekim olduğu için bayraklar asılmış. Şöyle geriden de gösterelim.
İçeri giriş yapıyoruz şu an. Şöyle.
Hafize annenin zil çalarak indiği merdivenler.
Kaya.
Ben.
Yavrucuğum, kimdir bu Balkan devletleri?
Kim midir? Vallahi bu konuda çeşitli söylentiler vardır. As
Badi Ekrem'in komik sahnelerini hatırladınız mı?
Bu yaz neredeydim?
Nereden bilelim ya?
Size soruyorum, ben bu yaz neredeydim? Şaban!
Mahmut Hoca'nın Güdük Necmi'yi kopya çekerken yakaladığı soba.
Çık dışarı.
Ne yapıyor bu çocuk sobanın içinde Mahmut Bey?
Sınıfı geçemezsiniz. Ben ne kül yutmaza benzerim, ne Akile ne de Kel Mahmud'a.
Hababamı her zaman destekleyen Hafize annemiz. Şaban'ın Külyutmaz Hoca'yı iskelet sandığı sahne.
Zayıflamışsın. Kemiklerin sayılıyor ya.
Şaban!
Efendim hocam.
Neredesin sen?
Ben buradayım da sana ne oldu böyle ya?
Şaban!
Ya dur şimdi hocamla konuşuyorum ah can.
Hababam sınıfı müzesini bitirdik. E, kafe var az ileride, çay bahçesi gibi. Orada e, bir şeyler atıştıracağım. Menü fiyatlarından da sizlere bahsedeceğiz. Geçelim. Şöyle menü fiyatlarımız. Bardak çay on yedi buçuk, fincan çay otuz T L. Menü fiyatları da gayet uygun. İki tane kaşarlı tost aldık, iki de çay. Şöyle bir küçük büfemiz var. Burada hazırlıyorlar.
Kolay gelsin.
Evet,
Abi onu paylaşayım dedim. Hadi görüşürüz abi.
Orta masaya oturabilirsin.
Hı?
Orta masaya oturabilirsin. Çift kaşarlı tost ve çay aldık.
Mis gibi kokuyor.
Toplamda yüz altmış altı T L ödedik. Mis gibi kokuyormuş.
Hmm.
Afiyet olsun.
Ha.
Hababam sınıfı müze gezimizi bitirdik. Ee, çıktıktan sonra kafemiz vardı. Çay bahçesi tarzı bir yer. Orada tost yedik, çay içtik. Şimdi evimize geçiyoruz. Güzelce kahve yapacağız eşimle birlikte. Ee, Hababam Sınıfı filmini açıp güzelce izleyeceğiz. Bize iyi seyirler. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz.